Kımıl kımıl tüm yıldızlar Dikkatli bakınca şekilleniyor İşte bak şu bir koyun belki Şu da süt annemi andırıyor Kayan bir yıldız dilek tutmalı İnşallah kafama düşer Ah oh, dileğim tuttu Yıldız değilmiş Bu bir brokoliymiş Brokoli Bırak onu, uç özgürce dön evine. küçük ve sevimli brokoli, özgür olmak en güzel şey, bu özgürce, özgür!